Vatan Partisi ile ittifak kurmayacaklarını söyleyen Kılıçdaroğlu, C H P'de ön seçimle gelenlerin bir Kasım'da da aday olacağı mesajını verdi. Seçim sonrası çok tartışılan isimlerden olan C H P Antalya Milletvekili Deniz Baykal'ın aday olup olmayacağı yönündeki soruyu da yanıtladı.
Öyle bir şey söz konusu değil. O da seçimle geldi Sayın Baykal'da. E seçimle gelenlerin hiçbirisine dokunmayı asla doğru bulmuyoruz.
Kılıçdaroğlu'na kızının mal varlığı ve Ataşehir Belediyesi ile ilgili iddialar da soruldu. İddiaları reddetti C H P lideri ve ekledi.
Kendisine bir ev almak istedik. E, onun da birikimleri vardı. İşte biz de evi satmıştık. Sonra e, işte bir yerden bir daire bulmuşlar. E, küçük bir yer. Galiba yetmiş üç metrekarelik bir yer. Orayı satın aldılar. Ya sanki biz...
Bunun peki Ataşehir Belediyesi ile bir ilgisi var mı?
Hayır, hiçbir ilgisi yok. Oradan almasının nedeni de ne biliyor musun? Emin olun, şikayetçi kızım da. Belediye otobüsü bir sefer gidiyor. Çünkü iş yerine gidip gelecek. Bir sefer gidiyor belediye otobüsü. Başka araç yok. Büyük sıkıntı çekiyorum diye.
Arabası yok mu?
Ya yok, arabası yok. <laughs>